Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız şeylere bakacağız, kontrol edeceğiz. Birçoğunu ben bilmiyorum. Annem ben okula gittikten sonra almış bunları. Arkadaşlar ve bugün yerli malı günü. Değil mi anne?
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yerli malı haftası. Yani bu haftanın geneli yerli malı haftası. Yerli malı kutladılar Defnegil'de bugün sınıflarında. Çeşit çeşit börekler, çörekler.
Ve bugün hiç ders yapmadık arkadaşlar. Hep halk oyunları oynadık.
Gerçekten mi?
Sadece bir ders yaptık, o da matematikte.
Ya çok güzel.
Bir ders yaptık.
Aa, çok güzel. Değil mi? Çok güzel. Hem aktivite oluyor hem de böyle çeşitli çeşitli börekler, çörekler yeniyor.
Anne ben bunu çok merak ediyorum. Kore ürünüymüş burada, Korece yazdığına göre.
Evet, ben şimdi Defne'yi okula bıraktıktan sonra arkadaşlar
Açalım açalım açalım. Ben açıyorum.
olur.
Böyle.
İstersen baştan başlayalım. Ben bugün Defne'yi okula bıraktıktan sonra kırtasiyeye girdim ve böyle bir etiket alışverişi yaptım arkadaşlar. Defne sever, hep birlikte de böyle keyifli vakit geçiririz diye düşündüm. Ve bir sürü etiket aldım.
Bu ne? Bu ne için bu arada?
Şey mi? Etiket mi var onun sayfalarında Defne?
Hayır.
Ya?
Bu ne? Ben de anlamadım şu an.
Bunu ben çok merak ederek ve çok beğenerek aldım arkadaşlar.
Ben buna hiçbir şey almadım.
Bakayım.
Bunlar ne o?
Bakayım bir tane defterine.
Bak, al ikisini de bak. Şunu da bak. Şunu da bak.
Şöyle arkadaşlar.
Ben anlamadım da.
Dur.
Anne içini göstersene.
Dur kız. Şöyle arkadaşlar, içinde böyle jel var. Suyu var.
Anne ben gösterebilir miyim içini?
Aa, işte etiket bunlar Defne.
Anne tamam da şuraya ne koyacağız?
Nereye?
Ne yapacağız buraya, ben anlamadım.
Nereye?
Şu sayfaya.
Bir şey yapmayacağız.
Ama oralarda bir şeyler var.
Bakın arkadaşlar, içinde hep etiketler var. Etiket defterleri. Etiket böyle her sayfasında etiket var.
Ama anne şuralarda bir şeyler var.
Aynı zamanda da böyle not da yazabilirsin Defne. Not olarak da düzenleyebilirsin.
Aa!
Bu etiketlerini alıp da yapıştırabilirsin. Bence çok keyifli bir defter.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben okul için çok güzel olur bu arada bu. Çok kullanışlı olur.
Şu iplerine bakayım. İplerini nereye takacağız Defne?
Kaldığımız sayfaya gibi bir şey.
Hayır ya. Onun böyle bir yuvarlağının oluyor olması lazım takabilmemiz için.
Anne hiçbir yerde yuvarlağı yok, böyle takmışlar.
He?
Uyduruk bir şey olsun diye koymuş.
Hayır ya, öyle olmaz. Ha, şuradan takacağız, ver.
Ne? Ay şunu.
Bu aynı zamanda böyle şey olarak da kullanabileceğiz arkadaşlar. Anahtarlık gibi böyle.
Nasıl?
Şurayı açacağız Defne, şu yuvarlağı. Şu yuvarlaktan şunu sokacağız.
Ben burada bir Bu.
Ha, o yuvarlağı deleceğiz Defne. Bunu oradan geçireceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar.
Geçeceğiz sonra.
Şöyle.
Ha, ben anladım. Aynı zamanda ayraç olarak da kullanıyorum.
Evet evet. Ben çok beğendim bunu. Çok beğenerek aldım arkadaşlar. Şöyle içinde suyu var.
Anne, ben okula çok lazım olacak bu.
Suyu var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle kar yağdı gibi içi. İçinde de böyle çeşit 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 küçük küçük
Anne, bir şey söyleyebilir miyim?
stickerları var. Ben çok beğendim.
Benim çok çekiliş falan günüm falan oluyor. Bir şeyler getiriyoruz okula.
Bunu da kaybetme, hemen yanını delip takalım Defne.
Onun için bana bence çok lazım olur. Pazartesi günü, salı günü mesela bir şeyler yaparsam oraya yazabilirim pazartesi günü mesela.
Evet. Evet, çantanın güzel bir rafına gözüne koyabilirsin.
Çok tatlı durur.
Evet, bence de çok güzel. Ben çok beğendim çünkü. Bir de kuromili falan da değil. İçerisinde değişik bir karakter var.
Çok tatlı.
<clears throat> Animeler gibi arkadaşlar.
Çok tatlı.
O yüzden ben çok beğendim. Renklerini de çok beğendim. Pembe ve mavi arkadaşlar.
Ay şimdi sökelim mi? Ben sökebilirim.
Yok, onu böyle güzel bir böyle iğneyle delelim ki güzel olsun. Çünkü yanlış delersek o naylon kısmı genişleyebilir ve istediğimiz gibi olmayabilir Defneciğim. O yüzden onu videodan sonra açarız.
Arkadaşlar ama nasıl? Bakın buradan ne kadar kısa. Bakın benim parmağım kadar.
Evet. Parmağa kadar arkadaşlar.
Bakın.
Onu daha sonra açtığımız zaman gösteririz.
Aynı boyuttalar.
Beğendin mi onu Defne?
Çok beğendim ama galiba aynı boyuttalar.
Evet evet, aynı boyutlar. Sadece renkleri değişik.
Çok güzel.
Bir de içindeki etiketler değişik.
Hayır. Değil. Hadi.
Evet evet, değişik.
Çok pardon.
Şu kuromili kar küremizi de böyle çevir arkadaşlara dekor olsun diye koyduk arkadaşlar.
Böyle mi? Şimdi o zaman başka şeyimize geçelim. Çok şeyimiz var.
Videomuza renk katsın diye.
Arkadaşlar böyle burada sürekli Kuromi'den gidiyoruz. Böyle Kuromili hani bebek açmıştık ya arkadaşlar. Şey yapıyorduk ha. Onun aynı marka böyle bunun böyle şeyleri var.
Hı hı.
Böyle.
Yapışkanları ve değişik karakterleri.
Arkadaşlar sürekli Kuromi'nin arkadaşları var burada. Hepsi Kuromi'nin arkadaşı.
Evet, çok güzeller bence.
Ben arkadaşlar bir şey göstermem. En son sayfasında evi var.
Evi var. Belki onu kocaman bir kağıt alırız Defne. Evi ortasına yapıştırıp Kuromi ve arkadaşların çevresine yapıştırabiliriz.
Sticker defterine.
Evet.
Tamam, o zaman diğer ürünümüze geçelim.
Evet. Şimdi ben onu zoomlamak istiyorum Defne.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşların görmesini istiyorum.
En çok ben anne herhalde her şeyi hiçbir şey okuyamıyoruz.
Hiçbir şey okuyamıyoruz. Ben buradaki hiçbir şey okuyamıyorum.
<laughs>
Şunları ne? O Türk alsaydın anne, şunu nereye koyacağımızı okuyabilirdik mesela.
Ama onlar biliyorsun Türk karakterleri olmadığı için okuyamayabiliriz. Ama ne olduğunu biliyoruz Defne. Arkadaşlara göster, onu da alırken ben çok heyecanlandım.
Jelly.
Görünce çok mutlu oldum.
Ben için arkadaşlar kırtasiyeye gitmiştik. Ben gereksiz diye almamıştım ama annem almış.
Evet, arkadaşlarla birlikte eğleniriz diye aldım Defneciğim. Orada neler var bir söyle Defneciğim.
Kuromi, kuromi, kuromi.
Ama bize çevir. İçinde onların da suyu var arkadaşlar. Aynı zamanda anahtarlık boncukları da var onların da.
Arkadaşlar ben şurada böyle bir tane at görüyorum. Arkadaşlar burada bir tane marmeladımız var.
Bak bir yaklaştırayım arkadaşlara.
Anne ben bir şey anlamadım. Şu zinciri ne yapacağız biz?
O zincir de mesela anahtarlık olarak kullanabileceklerim var. Bir tane şurada melodi var. Kuromi var. Bir de şurada kuromi var. Bir de şurada var.
Şurada da kullanabiliriz. Burada da kullanabiliriz.
Evet. Şöyle arkadaşlar.
Ama ben beyaz severim.
Şöyle. Böyle bunların içinde de sular var. Ben çok beğendim açıkçası. Bence kullanabiliriz Defneciğim. Değişik olur.
Bu benim gözüme çok tatlı geldi.
Sulu sulu çok güzel değil mi?
Bu da evet derler küçük.
Evet, çok güzel bence.
Bu da çok tatlı.
En çok beğendiğim başka bir sticker da önündeki sticker Defne.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu arada bunları hiç kullanmayacağım sanırım.
Hayır, kullanacağız arkadaşlar.
Hiç kullanmayı bir yerde düşünmüyorum. Bir de böyle bir sticker.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısın çiçeklerin?
Çok güzel. Ay bu. Ha.
Rengarenk ve 3 boyutlu gibi sanki, değil mi?
Evet, benim bir annesinin bütün stickerlarım burada. Kelebek stickerlarım. Böyle.
Evet.
Güzelmiş bu da. Anne bu ne?
O da böyle şeffaf sticker arkadaşlar.
En çok bakalım. Hemen bakalım.
Şeffaf. Aslında onda çok büyük bir sayfa yok. Tek sayfada birkaç tane sticker, şeffaf sticker var.
Hatta tek de değil. Arkadaşlar başka hiçbir şey yok.
Evet.
Bakın bir dakika. Şunu da çıkartabilirsem. Böyle arkadaşlar. Burada bir şeyler gösteriyorlar. Ben tabii düştü bu ama. Anne ben şuyu anlamadım. Bunu neden koymuşlar?
Kolay çıkartalım diye. Bence öbür stickerları çıkartırken zorluk çekersek eğer onu kullanabiliriz. Yüzünü kapatma Defne.
Aa, anne gerçek çıkartıyor bu.
Evet, çıkartır çünkü sivri ya.
Aa çok güzelmiş.
Arkadaşları da göster bir Defne istersen.
Gene kuromi.
Evet arkadaşlar, kuromi.
Kuromi.
Sağımız, solumuz, önümüz, arkamız.
Kuromi.
Evet arkadaşlar.
Bilenler bilir.
Evet, bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenmiş olur. Onları da öyle koy Defneciğim, ben sonra onları düzeltirim.
Şöyle koyayım.
Sonraki sayfamızda böyle o kadar egzotik ve ormanda yaşayan hayvanlarımız var ki.
Anne. Ben şunu, ay bir dakika, ben şunu çok tatlı olarak buldum.
Ben en çok orada fili beğendim arkadaşlar. Fil o kadar güzeldi ki. Dur yaklaştırayım birazcık daha sana.
Ben şu olmak isterdim.
Evet. Filin mor ve güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bu stickerlarımızı da böyle boyama kitaplarını boyarken bazen orada böyle karakterler olabiliyor. Hemen getireceğiz, onları yanlarına yapıştıracağız değil mi Defne?
Evet.
Yani birçok yerde kullanacağız onları da arkadaşlar hep birlikte.
Arkadaşlar en sürpriz olan şeyi.
Korkunç o.
Hayır, değil.
Korkutucu bence. Ben onu korkutucu diye aldım arkadaşlar. Döndür.
Halloween özel.
Evet.
Halloween. Arkadaşlar başka ülkelerde şey yerine neydi o hayır.
Cadılar Bayramı mı?
Bugünün bayramı. Bugünün bayramı ben hep unuturum arkadaşlar. Bugünün bayramı, hayır, bugün bayramı.
Yılbaşı. Noel.
Bir hafta vardı ya, şey haftası. Bir şey haftası işte.
Hiç hatırlayamadım.
Heh.
Ama güzel bence.
O hafta yerine Cadılar Bayramı haftası olur bugünler arkadaşlar.
Evet.
Diğer ülkelerde Cadılar Bayramı haftası olur. Ama biz Türkiye'de Cadılar Bayramı diye bir şey yok arkadaşlar.
Evet, bizde yerli malı haftası var değil mi Defne?
Ha, yerli malı diyorum bir saat.
<laughs> Evet.
Yerli ama diğer ülkelerde bildiğim kadarıyla yerli malı haftası yerine Cadılar Bayramı olur.
<laughs> Değişik bir bakış açısı. Şimdi onun neyi var? En çok benim oradaki gözlüğü çok hoşuma gitti Defne.
Ben anlatacağım. Arkadaşlar böyle değişik değişik yüzler var. Bir tane yıldızımız var. Bir tane daha yüzümüz var. Bir tane kuru kafasını bile biz yapıştıracağız arkadaşlar.
Hı hı.
Gözlüğü var, bir şey var. Kafasına şapka bile koyacağız. Şapkanın üzerinde şapka takacak artık kuromimiz. Bir tane yarasası var. Bir de böyle bir tane. Bu hiç bana korkutucu gelmiyor bana. Bu hiç bana korkutucu.
Çok korkutucu Defne. Ben yarasası bile var.
Bana hiç gelmiyor.
Nasıl korkmuyorsun?
Yarısı gülüyor anne.
Yarasa gücü mü?
Yarısı gülüyor.
Ha, gülüyor. <laughs> Yarasasının gücü diyorsun sandım. Bence.
Anne ben bunu da mı yeni aldım?
Haha, hepsini yeni aldım arkadaşlar. Evet.
Kar küresi hariç.
Kar küresi hariç bugün Defne'yi okula bıraktıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi etiket alışverişi yaptım.
Bir de böyle bir de.
Bir de oyun hamuru aldım. Belki oyunlarımızda böyle börek açarız arkadaşlar.
Mor.
Mantı yaparız.
Ben ne renk olduğunu...
Pasta yaparız.
Ben ne renk olduğunu söyleyebilir miyim?
Söyle.
Mor var, yeşil var, pembe var, bir de bu mavi var.
Evet, mavi var. Kalıplarda çok güzel kurabiyeler yapabiliriz Defne.
Çok güzel oldu.
Sonra bebeklerimize yedirebiliriz diye düşündüm. Biraz çünkü bizim oyun hamurumuz eskimişti arkadaşlar.
Anne. Buradan en çok sevdiğin şey ne?
Bir bakayım.
Böyle. En sevdiğin şey.
Bakayım. Şunlar.
Bunlar.
Bir de egzotik orman hayvanları arkadaşlar.
Bu bir de hangisi?
O bir de sulu şey. Heh. Sen hangilerini sevdin?
Üçe kadar sıralı. Üçe kadar.
1, 2, o zaman bir de o da küçük defterler.
Benimki de arkadaşlar şöyle oldu sıralama. Küçük defterler. Küçük defterler.
Hı hı. Evet.
Sonrasında da sulu şey.
Evet.
Sonrasında da
Ha, o da güzeldi, evet. Orada Kuromi'nin tüm arkadaşları var değil mi Defne?
ama ben bunlara bayıldım. Bunda mı?
Hı hı.
Ha, bütün arkadaşlar var bildiğim kadarıyla.
Zaten bizim şu sticker'ımızda bayağı bir Kuromi'nin arkadaşları vardı arkadaşlar ama o şeffaftı.
Ama bunda ördek de var, şey de var. Onda ördek falan yoktu.
O bütün arkadaşları, yani orada ekstradan böyle farklı bir karakterin arkadaşları yok. Sadece Kuromi'nin arkadaşları mı?
Sadece kuromi'nin arkadaşlar.
Ben onun arkadaşlarının hepsini bilmiyorum. My Melody miydi?
My Melody, My Melody, sonra Hello Kitty, sonra kuromi.
Onu.
Diğerlerinin adlarını hiçbirisini ben de bilmiyorum.
Evet, bir de setimizde bir setimizde şey olsun. Hello Kitty, bir de unicorn, böyle de bir set yapalım.
<coughs> Tamam. Arkadaşlar ben biraz hastayım ve sesim biraz çatal çıkabilir.
Evet arkadaşlar, biraz üşüttü Defne. Zaten mevsimimizden dolayı birçok kişi şu anda hastadır tahmin ediyorum ki arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin gerçekten.
Evet arkadaşlar, çok tam böyle hasta olma havası. Hem kapalı ortamlarda duruyoruz, hem de böyle terliyoruz, soğuyoruz, dışarı çıkıyoruz buz gibi. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz arkadaşlar. O yüzden kendimize çok çok dikkat edelim. Başka bir şeyimiz kalmadı herhalde, değil mi Defne?
Kalmadım.
Evet arkadaşlar, bugünkü
Arkadaşlar sanırım tek paketlerini çıkardığımız bunlar.
evet paketten çıkarttığımız onlar. Bir onlara delik açıp şeylerini koyacağız.
Anne. Boncuk gibi şey.
Evet, demirlerini, zincirlerini diyelim koyacağız.
Bunu biz de yapabiliriz.
Ha?
Bunu biz de yapabiliriz boncuklu.
Ama onlar birbirine geçiyor tam ona göre ya. Zaten yapmışlar. Yapmamıza gerek yok. Sadece oraya.
Hayır, başka bir şeyler için diyorum.
Ha evet, başka bir şeyler için yapabiliriz. Doğru söylüyorsun.
Böyle ip geçiririz. İpi. İp geçiririz.
Evet, kaç puan verdin bugünkü sensiz alışverişime Defne?
10 üzerinden 10 puan verdim.
Ya.
Arkadaşlar ama almamda gerek yoktu bu kadar <laughs> yani.
<laughs> Ama neden aldım? Sor.
Neden aldım?
Arkadaşlarla, senle hep birlikte güzel vakitler geçirelim diye aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben genelde çok şey almıyorum. Annemi zorlamıyorum. Ama annem benden daha çok alışveriş yapıyor bana diyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Doğru söylüyor Defne. Ama hep birlikte de eğleniyoruz. Ona bakılırsa, değil mi Defneciğim?
Evet, ona bakılsa hepimiz eğleniyoruz.
Evet. İstersen videomuzu daha fazla uzatmayalım. Diğer videolarda arkadaşlara ne diyelim?
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, istek videosu almayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.